Yeah. Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, günaydın öncelikle. Dün akşam sabaha karşı çektiğim videolardan tam ilk videomu e, Dying Light ikinin ilk videosunu <clears throat> yükledim. Sonra telifle ilgili bir mevzu geldi. Şimdi oyun içinde de telifleri kapatma, yani müziklerle ilgili telif yememek için bir seçenek vardı. Hatırlarsınız, onu beraber seçmiştik. Aklımda kaldı. O mu açık kaldı da bir müzik, arka planda bir müzik çaldı da acaba bununla ilgili bir telif mi yedik diye baktım. Sonra baktığımda bundan sonrasını beraber ilerleyelim. Live diyelim şöyle. Masa üstünü gösterelim size. Sonrasında bu videomun, yani şu açtığım videonun yirmi üçüncü dakika yirmi üç elli beş, yani tam şuralardan itibaren şu bardan içeri girerken yani hiçbir müzik yok.
Burası eski bir barmış herhalde.
Hiçbir şey yok. Bakın yirmi üç elli beşte yirmi dört yirmi beş sıfır üç müydü? Öyle bir şeyin arasının telifli olduğu,
Sorry kamera, goodbye.
yani birileri tarafından bu bölümler e, telif hakkına zamazingo olduğunu, işte isterseniz videonuzdan bu bölümü kırpabiliriz. Sesini kısa, sesini de kısma da çıkmıyor. Şimdi ben normal introlarımda birkaç kere daha önce bir introm daha vardı, hatırlarsınız. Müziklerde problem yaşamıştım. Aslında telifsizdi ama telif attılar onunla ilgili. Introyu değiştirmek zorunda kaldım. Ara ara bazı videolarımda da tam böyle müzik girdiği anlarda Star Wars'ta mesela Imperial March ne kadar aslında kamu malı, herkesin bildiği bir şey ama o arada yine Imperial March çıkınca tak telifi çakı veriyor. Ya bu orada belirtsen de, hani altta Imperial March şu şu hakkıdır falan desen de e, işte ürün sahibi yine isterse senden işte reklam geliri, reklam geliri alıyor. Ha, YouTube'dan ben para kazanmıyorum şu anda ama sadece bunu bilmeniz için e, bu videoyu paylaşıyorum. E, uzun bir video olmayacak zaten. Şimdi gece gece zaten sabahın altısında videoları hazırlıyorum. Çek, çektim. dört tane bölüm çektim arka arkaya. Her gün on ikide tek tek gelecek.
E şimdi bir de dedim Allah Allah, bu telif melif daha önce başıma gelmişti ama bu, bu saçma geldi bana. Ben de itiraz yoluna gittim. İtiraz yoluna gidince YouTube böyle o arada isterseniz itiraz edebilirsiniz. Hata ettim, oraları çekmemişim size, kayıt altına almamışım ama ileride mutlaka Content I D bana birkaç tane daha atacak diye tahmin ediyorum bu oyunla alakalı. Onları da ben bu sefer kaydedeceğim. Ondan sonra işte itiraz edebilirsiniz dedi. Bir Arap, ha bir stüdyo böyle bir Arapça bir şeyler yazıyor. İşte bu telif, işte onu da göstereyim size. İşte şu ee, Ballı Baykuş, işte e, herkes gibi macerası, işte bununla ilgili işte telif hakkıyla korunan içerik. Şu arkadaş Ölen Işık iki diye Yaratıcı Kültür Katalizörü diye bir firma işte talepte bulunmuş. Ondan sonra ben de anlaşmazlık ne mi? Ben dedim ki bu kamu malı, yani kamu malıdan kastım şu, bu bir oyundan bir sahne. Yani saçma geldi bana açıkçası. Ondan sonra size orayı özür dilerim açmamışım. Baştan göstereyim. Hah. İşte e, ilk ben itiraz ettiğimde gelen mail bu. Görebiliyor musunuz? İnşallah görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Şunu açayım arkaya. Üzerine bunu açayım. Heh. Evet, görüyorsunuz. İşte merhaba Ballı Baykuş. İşte bu oyun herkesler gitmişti. Bu videonun içinde işte telif hakkıyla konulan içerik, o, o sahneler Ölen Işık iki adıyla, ondan sonra hak tarafından ondan da işte Creative Culture Catalyzer diye bir katalist şu, şu firma. İşte dediğim gibi bana çok saçma geldi. Ben de itirazımı ettim. <clears throat> Ondan sonra işte ha burada zaten böyle bir şey çıkmıştı. Uygun değil demişti. Ondan sonra ama şu anda sorunu olmadığı için o sorunu onu da anlatacağım. Oraya da geleceğim. Ee, ben dedim ki bu, bu kamu malıdır dedim. Oyun içinde bir sahne. Hatta onu da yazdım. Ama çok saçma geldi. Oyun içinde bir sahne bu. Bu nasıl? E, ya işte mesela kafama göre oyundan bir sahneyi ben videosunu çekip bu benim telifimdir diyebilir miyim? Ha bu mesela bu firma, hani bu oyunun firması dese ki evet Dying Light ikinin videolarını çekerken işte yani zaman belirtiyoruz da oyunu biz zaten. Ondan sonra sonra öğrendim ki bu aslında e, YouTube'un direkt e, yaptığı bir şeymiş. Ondan sonra neydi bunun da adı? Ee, e, e, e. Bir dakika, onu da bulacağım size.
Bulamadım. Neyse. Nitekim YouTube ekibi bunu inceledikten sonra beni haklı buldu ve e, video ile ilgili şeyimi, hak taleplerini, o adamın hak talebini iptal etmeye karar vermiş. Yani onun telifle ilgili hak talepleri. Bence tahmini onlar yine kimi yakalasa belki öpecekler mi, ne yapacaklar bilmiyorum. Ondan sonra benim videomdan da işte şuradan, nerede o içerikten, buradaki şeyim de kaldırıldı böylece. Şurada normalde kısıtlamalarda telifli diye çıkıyordu. Neyse. Ondan sonra onu kaldırdılar. Ee, bu neydi? ekibin adını unuttum şu anda ya. Çok kafam şey oldu. Ee, bu telifi gönderen direkt bir YouTube ekibi vardı. Hmm. Hmm, unuttum. Neyse. O, bakacağım, onu da yazarım zaten. Ondan sonra e, yani size şunun için söylüyorum. Hani her gelen işte mesela video çeken arkadaşlarımın da belki başına gelmiştir bu. Hani her gelen telif videosuna e, itibar etmeyin. Ha, D-Content adı altında gelen bir şeydi bu. Hani mesela böyle gelen e, teliflerin hakikaten içeriğini araştırın. Bakın. Eğer mantıksız geliyorsa da itiraz edin. YouTube zaten itirazlarınızı şöyle değerlendiriyor. Mesela kendileri okudular. Eğer onlara mantıklı gelmeseydi benim yazdığım şeyler, büyük ihtimalle bunu karşı tarafı firmaya göndereceklerdi. O katalizör katalizör bilmem ne firmasına. O firma bakacaktı. Hani beni değerlendirecekti. Evet, e, elinde belgesi yoksa bununla ilgili de YouTube'a bu sefer belge sunmak zorundalar. Bununla ilgili. E, eğer o belgeyi sunamazlarsa, ki burada o oldu büyük ihtimalle belki de, ya YouTube değerlendirdi ya da belge yoluna gitseydik bu iş otuz günü bulurdu. Çünkü otuz gün içinde itiraz veya ibraz etmek zorundalar. Ya da benim videomu kaldırmak için itiraz etmek zorundalar. Ee, bazı onların yasal şartları var. Şimdi telif yasası çok önemli. Ben buna çok inanıyorum. Ee, dikkat ediyorum. Olabildiğince, elimden geldiğince de e, belirtmeye çalışıyorum. Çünkü e, bu şekilde ilk defa yapılmış e, yasal yollarla da korunmazsa ve insanlar tarafından bu anonim olmadıkça da hakkı verilmeden kullanılırsa büyük bir emek hırsızlığı olduğunu düşünüyorum bunun. O yüzden de e, kendim de bunu yapmamaya çalışıyorum. Siz de lütfen gelen bu şekildeki telifle ilgili video şeylerinizi, e, itirazlarınızı iyi değerlendirin. Hemen sesini kısıp geçmeyin. İnsanlara bununla ilgili papuç bırakmayalım. Çünkü hakikaten kendi yaptıysa, kendi emeğiyse başımız üstünde yeri var. Ama Şimdi bu gidip de bir oyundan sahneyi alıp da ben burası benim telif hakkımdır, hani bunu neye göre dayanarak söylediler, onun da detaylı içeriğini de bilmiyorum. Bir de şimdi şeyi araştırdım. Mesela Allah Allah, mesela birçok büyük yayıncı bunu videosunu çekti. Hani onların da bunun başına gelmiş olması gerekiyor diye tahmin ettim. Ama onların videolarındaki o sahnelere girdiğimde hepsi o sahneyi oynamış, kaldırmamış ya da hiçbir şekilde kısıtlama yoluna gitmemişti. Demek ki bu belki de küçük yayıncılara da <coughs> yapılan bir şey mi diye kafama bir soru işareti geldi. Ee, sizin de bununla ilgili eğer de, başınıza gelen bir şey varsa lütfen altta yorumlarla belirtin. Ee, bu çünkü hakikaten ince ve detaylı bir konu, farklı bir konu. Ee, bunu işte bu şekilde beraber aşacağız. Gelen telifle ilgili dediğim gibi korkmayın. Ee, mantıklıysa itiraz etmekten de çekinmeyin. Böyle kısa bir video oldu. Bu sabahın bu saatinde e, çektim bunu. Aslında işte sabah dediğime de bakmayın. Öğleni geçmiş saat. Ee, bunu da hemen yayınlayacağım. Hemen de bir şey yapacağım. Çok önemli bir konu çünkü. Ee, akşam yine e, The Daylight e, Stay Human'la ilgili videolarımız devam edecek. Ee, işte dün e, dün akşam biraz şey geçti, yorucu geçti. Üstüne videolar da çektim. O da biraz yordu. Sabaha karşı uyudum. Ee, biliyorsunuz ufaklıkla ilgili bir hastalık şeyimiz var. Onun da başındayız aynı zamanda. Ee, şimdilik kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim izlediğiniz için de. Ee, tekrardan görüşürüz. Ee, kendinize dikkat edin. Söylemiş miydim? Söylemiştim. Hadi o zaman. Bay bay.